Benim. Şimdi yemek yapacağız. Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. <laughs> Teşekkür etme.
Thank you.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu? Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse, unu ekleyelim. Aa, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse, yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne, iyi misin? Neyse, ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah, durun. Tamam, anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim.
Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Büyük annem uyuyor. Neyse sessizce fırına koyduk. Aa, geldim. Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum. Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağını hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver. Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması, aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim.
Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. Nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa. Takıyoruz. Ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor. Vay canına, ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına, ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta. Ay, afiyet olsun torunum. Şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Yummy.
Harika olmuş ablacığım. Yumuşacık. Bu da çok iyi. Son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor. 10 üzerinden 10. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı. Evet, yaşasın, biliyordum.
Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen, şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şey fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elinde sadece bir yaprak kaldı. Sen hak ettiğinde bu Miranda. Bu benim meyvem ve onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Yine de biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Ay, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Ah, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana.
Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir spor ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı. Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız. Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil. Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Oh, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu.
Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu pepsi nereden geldi? Emma yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana. Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım? Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin. Neler oluyor? Kimsiniz siz? Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim. Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi. Miranda nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoşça kalın. Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor. Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor. Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum. Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile. Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika. Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerin nerede? Miranda sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu? O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım. Acilen desteğe ihtiyacım var. Çok ekşi, dayanamıyorum. Tam zamanında saklandım. 1, 2, 3. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar garip görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor. İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Ne kadar parlak bir ışıltı, inanılmaz. Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzında gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma. Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur.
Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran. Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor zavallı Emma. Senin için üzüldüm. Ne korkunç bir şey. Bu çok acı. Tüm dilim yandı. Ama hepsini yemelisin. Yalamamalısın. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Şimdi bir şeyler olacak. Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda. Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle.
Ondan benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği! Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Okay.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyeni yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece.
Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğumu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ne ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf, meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no! P.U.
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın.
Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var.
Burada herkese yetecek kadar var.
Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim.
Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak.
Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat.
Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım.
Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var.
Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam?
Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Ah, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor.
Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım.
Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var?
Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir.
Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor.
What?
Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız.
Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın.
What?
Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı.
Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak.